Tut böyle. Heh. Hayat. Aşkım bak bir on saniye rahat durursan açacağım şu kapıyı, tamam mı?
Çekil sen kocacığım. Ben şimdi o olayı çözeceğim.
Ne yapıyorsun sen?
Çekil sana çarpmayayım.
Bana bak. Yavrucuğum kapıyı kırmayacaksın mı? Anahtarımız var.
Sen şimdi gör karını. Gör bak karın neler yapacak. Hayat sarsılmaz vuruş yapacak.
Bana bak. Biz burayı kiraladık, unuttun mu? Ha, hayat... Ah, ah.
Oo, kime çarptım? Aa, Murat sarsılmaz'a çarpmışım.
Hayat ne olur iki saniye şurada rahat dur aşkım, şu kapıyı açayım. Bu arada kendime not. Hayata bir daha içirme.
Belki bir daha şansımız olmayacak.
Niye olmayacakmış?
Belki bir daha bu kadar mutlu olmayacağız yani. Bu kadar.
Hayır, bir daha o kadar mutlu olacağız. Benim güzelim. Bana bak, Tuval ne demişti? Bebek yapın dedi. Yani hamile kalman lazım. Evet. Hamile kalınca ne olacak? İçki içmeyeceksin. Ben de rahat edeceğim. Ne oldu, utandın? Hadi yürü hadi Allah'ım yarabbim yürü. Dikkat et. Dikkat et.